Merhaba. Bugün biraz nefesi konuşalım istiyorum. Doğru nefes almak çok önemli. Hava bizim en önemli besin kaynaklarımızdan biri. Hayat ilk nefesle başlıyor, son nefesle bitiyor. Ömür boyunca yaptığımız şey nefes almak. Ama çoğu zaman nasıl nefes aldığımızın farkında bile değiliz. Havanın içinde çi enerjisi var. Çi enerjisi her yerde var ve biz nefesimizle bu enerjiyi bedenimize alıyoruz. Bu enerjinin bedenimize dağılması, bütün organlarımıza dağılması çok önemli. Ama biz genellikle yanlış nefes alıyoruz, sığ nefes alıyoruz. Sığ nefes ne demektir? Sığ nefes aldığımda sadece bedenimin üst tarafı hareket eder, omuzlarım biraz yukarı doğru hareket eder, göğsüm inip kalkar. Doğru nefeste ise omuzlarda bir hareket olmaz. Bedenimizin alt kısmıyla nefes alırız. Diyafram kasımızın bunun için aşağıya doğru genişlemesi gerekir. Kim doğru nefes alıyor? Köpeklerle bebekler. Onları gördüğünüzde dikkat edin. Karınları kocaman şişer. Bebeklere bakın özellikle uyurken. Karınları şişer ve iner. Özellikle biz hanımlar güzel görünelim diye göbeğimizi içimize çekmeye alışkın olduğumuz için oradaki kaslarımızı dışa doğru itmeye hiç alışkın değilizdir. Doğru nefes almayı öğrenmek sağlığımız için çok çok önemli. Şimdi aç susuz yaşayabiliyoruz ama nefes almadan bir dakika bile duramıyoruz, öyle değil mi? Bunun farkına varmamız lazım ve doğru nefes almayı öğrenip hayatımıza katmamız lazım. Nasıl nefes aldığımız aynı zamanda ruhsal durumumuzu da etkiliyor. Bir şeyden korktuğumuz zaman nefesimizi tutuyoruz. Zaten ilk nefesin bozulması da bu şekilde oluyor. Şimdi biz de bebekken doğduğumuzda doğru nefes alıyorduk. Ama bir şeyden korktuk, düştük, bir şey oldu, bir şey devrildi, aniden nefesimiz kesildi ve nefes döngümüz ondan sonra bozuldu, yanlış nefeste kaldık. Şimdi yeniden aslında hepiniz e, her şeyi biliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Ben sadece hatırlatıcıyım. Yani nasıl ki doğduğunuzda doğru nefes almayı biliyordunuz, şu anda ben bunu size hatırlattığımda yeniden siz de bu çalışmaları yaparak bedeninize nasıl doğru nefes aldığını hatırlatacaksınız. Şimdi nasıl nefes aldığımız çok önemli dedik. Evet, nefesimi mesela bir şeye heyecanlandığım zaman kesik kesik nefes alırım, öyle değil mi? Etrafta böyle aman Allah'ım bir şey olacak gibi bir beklentim varsa kesik kesik nefes alırım. Bir şeyden korktuğumda nefesimi tutarım. Bu yüzden hiç farkında olmadan nefesimi tuttuğum zaman ruhsal olarak bilinçaltıma da korkacak bir şey varmış e, mesajını vermiş oluyorum. Nefesim kesik kesik olduğu zaman yine heyecanlanacak bir şey varmış mesajını vermiş oluyorum. Halbuki nefes derin ve sakin olmalı.
Ve şunu da çok soruyorlar, ağızdan mı alalım, burundan mı alalım diye. Doğru nefes burundan alınır. Nefes alma organımız burun, yemek yeme organımız ağızdır. Bunu bu şekilde aklınızda tutun. Bazen tabii burnunda bir takım işte deviyasyon olanlar oluyor, polip olanlar oluyor. Burundan rahat nefes alamadıkları için ağızdan nefes alma alışkanlıkları geliştirmiş oluyorlar. Ama bu işte birçok aslında kötü şeye de sebep oluyor. Ağız kuruluğu yapıyor, dişlere zararlı. Çünkü burnumuzda aldığımız nefesi süzen bir e, mekanizma da var. Öyle <laughs> söyleyeceğim. Sanki makinaymışız gibi oldu ama yani mümkün olduğu kadar kendimizi burun nefesine alıştırırsak bu sağlığımız için çok çok önemli. Ayrıca aldığım nefesle evrene bir mesaj da veriyorum. Bu nasıl oluyor? Şimdi sığ nefes alan kişiler ben azıyla yetinirim, ben azını hak ediyorum demiş oluyorlar. Halbuki derin bir nefes alın şimdi. Hep beraber alalım burnumuzdan. Ben bu hayatın bütününü hak ediyorum. Bu hayatta çok şeyi hak ediyorum. Evrene de doğru mesaj vermiş olalım. Şimdi birkaç e, şey söyleyeceğim. Bir kere dik durmak çok önemli. Omuzlarımızın dik olması çok önemli. Göğüs kafesimizin mümkün olduğu kadar açık olması çok önemli. Ve omuzlarımızın rahat olması önemli. Ben anlatırken bir yandan yapın. Burundan alıyoruz. Rahat ve sakin nefes alıyoruz. Ve ritmik nefes alıyoruz. Bir de diyafram kasımızı nefes aldığımızda alt tarafa doğru itiyoruz ki alt ciğerlerimiz genişleyecek yer buluyorlar. Şimdi eğer bunu yapmaya alışkın değilseniz ilk seferde yapamayacaksınız. Bunun için egzersiz anlatacağım ve bunu her gün günde beş dakika on dakika ne kadar zamanınızı ayırabilirseniz yapın ve bedene dediğim gibi bunu hatırlatın. Geçen gün bir danışanımla çalışıyordum. Nefes al, nefes al diyorum. Bakıyorum o, e, almıyormuş gibi. O kadar küçücük bir nefes alıyor ki nefes al lütfen dedim. Ve o birkaç saniye içinde nasıl doğru nefes aldığını hatırladı ve doğru nefesi almayı başardı. Şimdi doğru nefes alırken göbeğimiz dışarı doğru çıkacak ve biz bunu göreceğiz. Çünkü diyafram itiyor aşağıya doğru ve göbek kaslarımızı dışarı doğru bilinçli olarak da itebilirsiniz. Ama o zaten kendiliğinden açılacaktır siz doğru nefesi aldığınızda. Doğru yapmayı öğrenmek için e, önce bir yere uzanın güzelce. Alt karın kaslarınızın üstüne bir e, kalın bir kitap, ansiklopedi, evde bulabildiğiniz ağır bir şey koyun ki o kası hissettirsin size. Sonra yattığınız yerden nefes almaya başlayın. O koyduğunuz ansiklopediyi yukarı kaldıracağız birazcık da olsa. Böylece doğru nefes alıp almadığınızı öğreneceksiniz. Ve onu itmeye çalışın, itmeye çalışın. Siz bunu zamanla yaptıkça doğru nefes almayı öğreneceksiniz. Ve daha doğrusu bedeninize demin söylediğim gibi hatırlatacaksınız. Hatırladıktan sonra da bu nefes alma şekli yerleşecek zaten. Ee, eğer bunu yapamıyorsanız Şöyle bir e, taktik var önerebileceğim. Koltukta otururken kendinizi tamamen öne eğin. Bu durumda üst ciğerler sıkışıyor ve orada aldığınız nefes de direkt olarak alt ciğerlere gidiyor. Mesela bazen böyle bir şeye sıkılırız, nefes alamıyorum, nefes alamıyorum deriz. Öyle bir şey olduğunda da bunu yapmanızı öneriyorum. Çok rahatlatan bir egzersizdir gerçekten. Bir de kitap tavsiye etmeyi seviyorum biliyorsunuz. Çok tatlı bir kitap var bu konuda. Tamamen nefes konusunda değil ama e, değişik e, bir çiftin hayat hikayesi. Biraz gerçeküstü bir hikaye. Ee, okuyanlar vardır ama okumayanlar için tavsiyem Parfümün Dansı kitabın adı. Tom Robbins yazarı. Orada da bu nefes tekniğinden bahsediyor, nasıl yapılacağını söylüyor ve nefesin özellikle ritmik olması gerektiğini, yani kesintisiz olması gerektiğini söylüyor. Şimdi hayatın içinde nasıl nefes aldığımıza dikkat bile etmiyoruz. Ama bu konuyu biraz gündeme almanızı istiyorum. Nefes çalışmaları var biliyorsunuz. Nefes koçu arkadaşlarım var. Onların yaptığı çalışmalar da çok güzel, çok değerli çalışmalar. Vaktiniz olursa onlara da katılmanızı öneririm. Ee, ama gün içinde dediğim gibi kendi nefesinizi nasıl aldığınıza dikkat edin. Doğru alıyor muyum? Şu an nasıl nefes alıyorum? Burnumdan mı? Ağzımdan mı? Hiç nefes almıyor muyum? Kesik kesik mi alıyorum? Bunların hepsi çok önemli. Hepinize sağlıklı nefesler alacağınız güzel yıllar diliyorum. Sevgiyle kalın, sevgide kalın.